Vaa.
Bu yayında esmedik mi şimdi?
Ezer miyiz? Şimdi sen demin beni niye ezikledin ben anlamadım ya.
Ezeriz abi ya. Abi rütbeli giremedik seninle, problem o.
Aynen.
Ha üçünüz prof. Ben arada çömez mi kaldım yani?
Ligimiz yüksek abi.
Estağfurullah.
Ligler yüksek bizim biraz, o yüzden. Bir dahaki sezon senin de bir Fatih'e kasmamız yok mu peki?
Ne kasmamız?
Fatih diye bir şey var abi yani burada. Yani kademeler var.
En yüksek sistem.
Aynen. Bizim arkadaşı kastık işte, o oldu Fatih.
Allah Allah. Ha. Kimi takip ediyoruz?
Ee, Lambur yapıyorum.
Aynen. Bizim hafız takip ediyoruz abi.
Tartışmasız.
Ha tamam süper.
Lambert kalabalıktır biraz. Kalabalıklardan oynayacağız abi.
Vallahi baba ben bilmem ben pusarım. Haberiniz olsun yani.
Abi sen pus, sıkıntı yok.
Pus geçsin abi olacak ya.
A- Adem beni biliyor. Benden bir şey beklemeyin baba.
Ben bu şeyden kaldırmalıyım.
Hiç problem yok abi.
O niye kasıyor lan bu?
Sen, sen bir gün alışırsın abi. Bu arada gelen olmadı.
İnşallah.
Abi bunlar, bunlar emülatör ha. İlla var abi.
Oldu oldu arkadan oldu.
Ben biliyorum Arkadan geldi sesini duydum.
Benim burada oldu.
Oyna benden.
Baba silah ver silah.
Burada adam var abi önümde.
Döndüm size.
Oğlum bana heyecan yaptırmayın lan.
Önümde abi. Bir dakika abi.
Cihat abi, Cihat abi sakin ol.
Ben sakinim oğlum. Bana heyecan yaptırmayın.
Sakin sakin, sıkıntı yok, alırız.
Adam nerede?
Bizim takım artık temiz.
Burada burada.
Abi tek bir kişi daha geldi.
Burada. Bu temiz.
Şuna bir yumruk atayım abi.
İki ses, iki ses duymuştum ben. İki ses duymuştum.
Tamam tamam birine bak, ikisini baydım ben ya.
Eline sağlık.
Takım akıyor ya. Neyse ben
Cihat abi
Daha yeni başladım.
biraz...
sen bir köşede bekle. Biz temizleyelim sana.
Bak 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 laflara bak tırık.
Hayır.
<laughs>
Hayır benim de bir şey yaptığım yok şu an yani. Abiler temizliyor.
Abiler temizler. Abiler iyidir. Abiler sevdiğimiz abilerimiz.
Yok be abi.
Nereden abi sen arkadaş? Ben tanıyor muyum?
Adem mi? Adem benim dayımın oğlu gülüm.
Ben,
Geldim sohbetlere bizim.
Ee, yok gülüm. Biraz tırriktir arkadaşlar.
Gelirsen abi, niye gelmiyorsun?
Bence de gelsin yani.
ben
Niye gelmiyorsun?
Ben gelmeyin demiyorum.
bir tek bizim buradakilere gelmiştim.
Ben
Ne güzel ders işliyoruz
Tamam
gelmeyin demiyorum ya.
ya.
geleceğim inşallah.
Gel gel.
Hadi hadi inşallah.
Biz mis gibi peygamber hayatı işliyoruz abi.
Ben bir saniye abi. Heh, adamsın lan sen. Abi alışacağım alışacağım bir dakika sakin.
Mesela şeylerinde problem var mı kontrollerinde?
Cihat abi.
Yo yo şu an gayet iyi. Sadece bir yarım saniye ses geç geliyor.
Benim de ha. Ben şu bota koştum abi.
Tamamdır abi.
Ulan özlemişim ha. Baba.
Hmm.
Oo Cihat abi bak. Oha.
Dur oğlum canım gidiyor.
Gerçek de mi var abi orada?
Bot var orada.
Ya bot bot olabilir bilmiyorum.
Sınırda
Cover alıyordu ama.
info var mı?
Bot vurdum bot. O bottu.
Adem bak öyle bot mod konuşma. Beni sinirlendirme.
Hayır hayır vurduğum bottu.
<laughs>
Eyvallah müdürüm, hoş geldiniz.
<laughs> Vurduğum bottu Cihat abi.
Teşekkür ederim.
<sighs>
Ee,
Alamadım bir tanesini ya.
Ya
ah, olmadı. Neyse çok önemli. Ne oluyor lan?
Eksik bir şeyim varsa verebilirim abi.
neresi abi?
Ne düşüyor?
Red zone, red zone. Red zone.
Ha burada da mı var Red Zone?
Karton bombası atıyorum kesin.
Hı hı.
Oo vallahi
<laughs> Oha.
Var abi orada.
özlemişim ha gençler.
Nasıl küçümsedi mobili ya.
Hiç sorma ya. Biz mobilde burada neler yaratıyoruz, neler yapıyoruz.
Oğlum özlemişim dedim, bir şey demedim. Ciddi söylüyorum özlemişim.
<laughs> M dört. M dört var burada.
I got supplies.
M dört var.
I got supplies.
İyi abi.
M yedi, M yedi yüz altmış iki var. M dört.
Ben Beril kullanıyorum ya.
Hadi çıkalım abi. Vakit kaybetmeye gerek yok.
Tamam çok güzel oldu, süper. Aa bir dakika. Bir dakika babacığım.
Kask gerek var abi.
Abi çok özür dilerim, hemen geliyorum.
Geldiniz o arabaya.
Geldim geldim.
Abi, abi.
Hemen geldim.
Ben de geldim abi.
Bir power'a girişimiz olsun ya.
Şş, oğlum.
Abi olur.
Bindim bindim bindim. Oo ikileş. Hadi yine iyiyiz.
Ben de vallahi sıfır ha.
Bu dükkan jetonu ne işe yarıyor bana söyleyin şimdi.
Abi dükkan dük- alışveriş yerleri var. Oradan istediğin her şeyi alabiliyorsun.
Ha oyun içinde.
M dört, kask, yelek, evet evet. Bak haritada gözüküyor zaten abi.
Hmm,
Alışveriş yapma sepeti gibi bir şey var, görmüşsündür.
gördüm.
Hı, onlara gittiğimiz zaman
Ama Semih böyle taşlara çarparsak olmaz.
abi göremedim, yüksekte kaldı bir tık. Burada salacağım.
Sss.
Al abi adamları.
Ulan araba sesi var zannettim ya.
Power serbest duruyor ama.
Ay.
Vallahi abi alanın tam ortası.
Hı hı, yerimiz güzel. Biz rotasyon atarız.
Ama zıplamıyormuş burada.
Buradan çıkmıyor abi.
Çıkamıyormuş.
Zıplıyor abi ya. Nasıl?
Zıplamadı.
İlginç.
Bende zıplamadı baboş. Sorun yok.
Araç geldi.
Watch out. Watch out.
Nerede abi?
Açı?
Motor.
Nerede?
Önümde. İleride. İlerliyor şu taraf.
Watch out.
Ha, pardon.
Cihat abi burada açı yok. Burada direkt işaret atıyorsun. Nokta atış.
Oğlum açı da var ya yukarıda.
Watch out.
Evde. Evin arkasındaki kaya.
Onlar genelde kullanılmıyor mobil.
Adem vallahi burada geride kalan kilden mahrum olur, haberin olsun ha.
Kayanın üstünde yatıyor ya. Baygın bir. Bir kişi daha kaldı orada.
Helal.
Oynadım oraya.
Tutuyor.
Marked a
Nerede?
Şurada şurada çatıda.
location.
Tam şu
Biliyorum abi tamam.
Marked a location.
yeşil bina.
Sanki hassasiyetim bir, tık- bir tık fazla ya.
Şeyin arkası baygın.
Lan headshot idi.
E- evde mi?
Marked a location.
Yok aşağı atladı en son şu yeşil evde. Aa yüksekten düşerek atladı o derece canım. <laughs> Öldü.
<laughs> Kilim geldi benim.
Oha.
Ölmüş mü?
Lan headshot atmıştım.
Hı hı.
Atladı da öldü ya.
<laughs> Yere düşerek öldü abi o.
Adem yapma böyle şeyler. Adem yapma böyle şeyler.
<laughs> Elimizden vurdu.
Temiz.
Afiyet olsun Semih.
Uzatılmışım yokmuş. Abi sağ ol. Arkada, arkada ses var.
Döndüm.
Aynen abi oynarız.
Döndüm oraya ben de.
Allah'ım çok özlemişim.
<laughs>
Bot geliyor abi.
Watch out!
Botu vursana az şey. Botu vur abi.
Watch out! Watch out!
Oha. Nerede lan?
Chat abi.
Vurdun o botu. Cihat abi bak altta bak burada.
Bota gömçür, bota gömçür.
Ha.
Şurada kayanın arkasında.
Marked a location.
Hassasiyetim fazla bir dakika. Ha, okey.
Helal.
Güzel.
Ben de akladım baba. Öl, isteyen öldürsün.
Watch out!
Şurada bak adam koşuyor. Adam koşuyor. Sollu sollu oynuyor.
Nerede abi?
Şurada.
Bakıyorum.
Watch out!
Canı yok be, canı yok. Şurada.
Ah be.
Canı yok onun.
Yedi bir tane.
Helal.
Çok iyi. Bitti, bayıldı işte.
Helal öldü.
Hassasiyetim bir tık fazla ya.
Öldü öldü direkt.
Onu azaltmam lazım birazdan.
İki dakika saltırsın Cihat abi.
Evet abi onu eğlence parkına gireriz. Orada hepsini ayarlarsın.
Yo yo şu an bütün ayarlarım çok güzel. Sadece hassasiyeti azdı. Biraz fazlalaştırdım. Hafif bir tık fazla olmuş galiba.
Bak burada market var abi. Alışveriş yapmak istiyorsan her şey var burada.
Watch out!
Ya kardeş benim üç tane aslan gibi kardeşim var.
Hmm.
Ne alayım ben oradan daha?
Oo iyi Allah.
Abi. Tamam abi.
Lan
Info.
Tek abi önümde.
Bir destek var.
geldim yanındayım.
Yakın mı? Uzak mı?
Yakında da uzaktan biri
Önümüzdeki evde mi?
Uzak mı?
sıkıyor.
Ya ben gördüm onu sanki.
Aldı galiba. Abi benim
Uzak baygın.
Helal.
Helal.
Evin arkası.
Watch out!
ben sesten anlamaya çalışıyorum ya.
Marked a location.
Orada da mı var?
Şu kayada da var.
Bir yerde
Aynen.
Döneceğim oraya.
aynen abi orada. Onun orada.
Ha gördüm onu.
Yedi bir tane galiba.
Lan headshot'ı var, body'si var,
O daha göstermeyecek
Öldü o
her şey var.
ya.
O öldü o.
Ha, aşağımızdaki evlerde e, heh.
Tamam. Geldim.
Burası tamam. Şu taraf var,
Tamam.
Watch out!
ses sıkıyordu. Sıkıyordu şurası.
Watch
Dönüyor buraya.
Oğlum bu kadar heyecan bana fazla. Sakin olun lan.
<laughs>
Bir daha yeni başladı.
Aha.
Üstümüzdeki kaya duruyor değil mi?
Sonunda naklandım.
Tamam tamam sorun yok abi sorun yok.
O, o baygın abi. O baygın. O baygın.
Tamam tamam sorun yok.
Helal olsun.
Kurtar abi.
Adem yasığı ye. Yetiş.
Sem abi geldim.
<laughs> Cihat abi kitin var mı?
Kayada kanka. Şu kayada baygın.
Watch out!
Var var yavrum her şeyim var sağ olasın.
Tamam abi sana. Sana yakın mı?
Kendimi şu eve bir atayım.
Yok aşağıda.
Bir can basıp geliyorum gençler.
Ama ölmüyor nedense.
<laughs> Oğlum bu emülatör de keyifliymiş ha.
Çekemedim kilimi abi.
O bombanın patladığı kayda mı?
Artık yan be.
Watch out!
Ha şurada. Orada bir dakika bir önünde özür dilerim. Ama ölümsüz herhalde arkadaş.
Abi bunu bir dakika. Bunu nasıl açacağız?
Hı.
Ha F.
Çek abi kilimi.
Tamam abi.
Ha, arkadaş yokmuş orada.
Ha bayağı para ver.
Araç geldi.
Gereksiz paralar.
Sağımda, önümde.
Araç
Abi az geride kaldım ya. Geliyorum.
yaşıyor abi.
Oyna. Oynadım hafız arkandayım.
O nasıl yaşayabiliyor?
Bilmiyorum ki ben de vuramadım hiç.
Ben bayağı vurdum ona ya abi.
Geldim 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 geldim. Nerede adam?
Evde durdu mu?
Nereye
Bilmiyorum abi şöyle gitti.
gitti abi? Gitti o ya.
Ya yalnız çok sesler çok yankı yapıyor.
Hafız yanındayım ben.
Niye öyle?
Benden olma şansı olabilir. Ben bir gir çık yaparım biraz sonra. Bu oyundan sonra.
Tamam sorun yok. Nerede adamlar?
Bilmiyorum abi arabayla gittiler şu tarafa.
Vallahi bilmiyorum ya.
Drop'a doğru gittiler.
Ya.
Drop'a doğru oynayalım.
Geliyorum.
Siz çok geride kaldınız.
Geldim geldim.
Nereden sıktı o?
Arkam var.
Yok yok önden verdi beni önden. Cover'ım.
Abi kurtaracağım. Şu kiti döneyim sen abi.
Göremedim onu ya abicim. Git dön git dön. Dön git dön.
Tamam tamam sonra baygın o baydım onu da.
Hı hı. Sola gelsene Hafız.
Arka vurdu gibi gel neyse.
Watch out!
Tamam tamam sorun yok. Şurada bay... Lan niye? tut-
Evde mi gülüm?
E, abi şurada baydım bak onu.
Watch out!
Ya önümüzde baygın var abi.
Oradan sıkıyordu aynen.
Ha önümde benim.
Bayılma. Basıp oynayacağım direkt.
Eve girdi.
Evde ayak sesi var sanki.
Var var.
Neredesin çiçeğim?
Evin içinde abi.
Evet abi. Kit dönüyorum abi dikkat et.
Tamam.
Bas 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 gittin. Çatıda galiba.
Güzel. Çatıda o çatıda. Çatıda yanmıyor. Lan ölme.
Ah be.
Canı yok canı yok.
Watch out!
Canı yok.
Sorun yok abi.
Aldı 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 soruyu.
Lan çok vurdum ölmedi be.
Gelsene içeri gel içeri abi gel içeri.
Ha, bitir şunları bitir ya.
Marked a location.
Kalkma kalmadı. O kadar vurdum ki düşmedi ya.
Çok iyisiniz gençler.
Son iki.
Ah. Benim bizim ya.
Çok iyi gençler. Ben geldim diye mi zayıf rakip geldi?
Çıkalım.
Bir dakika abi.
Ya olabilir. Bir de rütbesi zaten.
Bir ta- Rütbesiz ya. Ondan bir tık zayıf. Önümüzde adam var.
Ha.
Abi burada aynı.
Ha alan, alan öldü bir tanesi de.
Nerede?
Oynadık onu Hafız. Şurada.
Watch out!
Abi ben işaretleri görene kadar.
Cet abi alışacaksın. A- Alır onlar zaten.
Hadi hadi.
Ula ula Emir'e bak la.
Lan bir mermi. Bir mermi abi, bir mermi hadi. Helal.
Lan oğlum
Vurdum
Helal olsun
ya.
bir mermi.
be.
<laughs>
Lan camdan vuramadım, sola kaçtı ya.
Bravo.
Ula ula Emir'e
Helal.
I need consumables.
bak.
Neyse olsun ya. Öyle de böyle de kazandık yine de.
Tamam, tamam, tamam.
Dikelim bayrağımızı abi.
<laughs> Adam.
Fiyat abi sıfır leş mi?
<laughs> Nasıl sıfır leş lan?
Oha beş leş yapmışsın.
Hayırdır oğlum Adem, o kadar da değil ya.
Tamam sıfır leş yaptım sana.